Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Temmuz ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bu ayki ilk kitabım Zihin Girdabı. Zihin Girdabı'nı ben bir kitapçıda görmüştüm ve kapağıyla beni çekmişti. Aynı zamanda ismiyle çekmişti. Daha sonra arka kapağını okuduğumda konunun da beni çektiğini gördüm. Size iç kapağını göstermek istiyorum. İç kapağı da şu şekilde. Yani ben çok beğenmiştim, o yüzden aldım. Kitapta Caden adlı bir karakterimiz var. Bu karakterimiz 15 yaşında ve kendisi bir akıl hastası. Biz de olayları onun zihninde nasıl canlandırdığını, hangi düşüncelere kapıldığını okuyarak hikayeye adapte oluyoruz. Kitabı okumakta zorlanabilirsiniz çünkü halüsinasyonlar ve gerçek hayat aynı çizgide ilerliyor. Yani siz bir halüsinasyonu okuduğunuzu zannederken daha sonradan aslında bunun gerçek hayatta yaşanmış olan bir şey olduğunu görmüş oluyorsunuz. Ve bunun adaptasyonu biraz sizi zorlayabilir ama inanın buna alıştığınızda gerçekten akıcı bir kitap haline dönüşüyor. Yazar zaten bu durumu bilerek yapıyor. Neden? Caden'ın dünyası rahatsız edici ve bu kitap da sizi rahatsız etmeli diyor. Aynı zamanda yazarımız bu kitabı oğlundan ilham alarak yazıyor. Oğlu da bir akıl hastası. Ondan da yardım alarak yazmış oluyor bu kitabı. Yani dediğim gibi kitap kafa karıştırıcı ama alıştığınızda he oluyorsunuz ve her şey bir anda rayına oturmuş oluyor. Bu kitap böyleydi. Bu ay okuduğum ikinci kitap da Gece ile Şafak'tı. Bu kitap çok uzun zamandır kitaplığımdaydı. Bir aşk hikayesi olması sebebiyle ve bilmiyorum bir türlü elim gitmemişti yani bu kitaba. Bu zamanlarda da böyle biraz daha hafif yazlık, hani kolay okunabilecek, çıtır çerez bir kitap okumak istediğim için bu kitabı okumaya başladım. Ve beni şaşırttı. Hani bir beklentim yoktu zaten kitaba dair ama hani böyle olacağını da düşünmemiştim açıkçası. Bayat bir aşk hikayesi okuyacağımı düşündüm. Gerçi ben çok fazla aşk romanı okumadığım için de bana böyle farklı gelmiş olabilir. İçinde klişeler vardı. Yani bunlar olabilir, olabilir. Gece gizli görevdeki bir polis, asolist olarak çalıştığı gazinonun mafya babasını yakalamaya çalışıyor. Şafak da o gazinonun müdürü, aynı zamanda Gece'nin koruması. Gece beklemediği bir şekilde geçmişten gelen bir hayaleti görüyor ve intikam ateşi onu bir mengene gibi sarıyor. Şafak da Gece'yi korumaya çalışıyor. Ne yapsın gariban, yazık. Sürükleyici diyebileceğim bir kitap, tam yaza uygun, çıtır çerez, hemen bir çırpıda okunabilecek bir kitap. Bu ay okuduğum üçüncü kitap da Satranç. Yine bu kitabı da kısa olduğu için okumak istedim. Çünkü gerçekten sıcaklarda kitap okumak benim için çok zor oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Son 2 aydır sürekli 3 kitap okuyorum ve artık bunu kırmak istedim. O yüzden böyle ince ince kitaplarla o sayıyı arttırmaya çalıştım. Tamamen hani kendimi kandırmak ama yine de bence güzel kitaplar okudum ya. Bu ay okuduğum 3. kitap Satranç.
Satrancın aslında 3 karakterin hikayesi üzerinden döndüğünü söyleyebilirim. Birinci karakterimiz anlatıcı. Anlatıcının hakkında çok fazla şey bilmiyoruz. Normal bir satranç oyuncusu. Daha sonra bir tane dünya satranç şampiyonu var. Adı neydi hatırlamıyorum. Bakayım. Yok, adını hatırlamıyorum. Ve bir tane satrancı kendi kendine öğrenmiş bir adam. Anlatıcımız ve arkadaşları dünya şampiyonunu yenmeye çalışıyor. Dünya şampiyonu da siz hepiniz Eşref Tek diyerek bunların hepsine karşı tek başına oynuyor. Beklenmedik bir anda bir tane adam geliyor ki bu şekilde yaparsanız yenilirsiniz. Şöyle yapın, şöyle şöyle olsun. Ondan sonra da en azından beraberliği yakalamış olursunuz diyor. Sonra adamın dediklerini yapıyorlar ve dünya şampiyonunun yavaş yavaş düşünerek hamle yaptığını görüyorlar. Normalde dünya şampiyonu çünkü hemen yapıp gidiyor yani artist artist takılıyor. Sonra adamın söylediklerini yapıyorlar ve maç berabere bitiyor. Anlatıcımız bu adam hakkında bir meraka kapılıyor. Diyorlar ki ikisini bir kapıştıralım, yenecek bence bu adam diyorlar diğer arkadaşları da. Ve sözcü olarak bu adam seçilerek gidiyor ve adamla konuşuyor. Adam da orada ona tüm hikayesini anlatıyor. Hikaye hiçlikteki, boşluktaki bir adamın nedenli delirebileceğini gösteriyor bize. Gerçekten çarpıcı bir hikayeydi. Okumanızı tavsiye ediyorum. Bu ay okuduğum dördüncü kitap da Amok Koşucusu. Amok Koşucusu satrançla benzer bir kurguya sahip diyebilirim. Şu şekilde benzer bir kurguya sahip demek istiyorum. Anlatıcımız var. Anlatıcımız bir gemide yolculuğa çıkıyor ve bu gemide karşılaştığı bir adam ona tüm hayat hikayesini anlatıyor. Kitap beni gerçekten çok sinirlendirdi. Anlatıcının adamın ağzına böyle okkalı bir tokat atmasını böyle heyecanla bekledim, merakla bekledim. Onu istedim yani, böyle at artık şu tokatı diye bekledim ama ne yazık ki atmadı. Dedim ya, anlatıcımız gemide bir adamla karşılaşıyor ve bu adam ona hikayesini anlatıyor. Adamın hikayesi de şu şekilde başlıyor. Bu adam bir doktor ve muayenehanesine bir gün nüfuzlu bir kadın geliyor ve bu kadın kürtaj olmak istediğini söylüyor. Doktor hikayeyi anlatırken kadının kibirli ve soğuk bir karakter olduğundan bahsediyor. Fakat ben bu şekilde düşünmüyorum. Bence kadın kimseye eyvallahı olmayan, ayakları yere dimdik sağlam basan bir karakterdi. Haliyle adam bunu yediremiyor. Neden? Çünkü erkek. Çünkü bir erkeklik gururu var. Çünkü herkes ona muhtaç olmalı. İnsanlar ona minnet duymalı. Bu arada bunu neden söylüyorum? Adam sapık. Geçmişte de Aynı bu şekilde tarif ettiği bir kadına tutuluyor ve başı belaya giriyor. Daha sonra sırf bu kadına benziyor diye başka bir kadına tutuluyor ve bu kadın parasını çalıyor ama karakterimiz bundan pişmanlık da duymuyor. Asıl kadın karakterimiz gelince de ona arsızca bir teklifte bulunuyor ki bunun sebebini de nüfus sahibi olmayan sarı ten rengine sahip köle kadınların onun yatağına kikirdeyerek girmesi ve onların itaatinin aldığı zevki kaçırması olarak görüyor. Bunu ileri sürerek de nüfus sahibi, ayakları yere sağlam basan kadınımızı arzuluyor. İşin başka bir kötü tarafıysa şu: bunu amok adı altında güzelleştirmeye çalışması. Yaptıklarına bahane bularak bunların arkasına sığınması. Taciz tacizdir ve asla ama asla o saatte ne işi varmış, şunu giymeseymiş, şunu yapmasaymış diyerek güzellenemez, bahanelerin arkasına sığınılamaz. Taciz tacizdir ve tacizin sığınağı yoktur. Sinirlendim. Keşke bu karakter anlatıcı tarafından tokatlansaydı da bizim içimizde rahat etseydi. Bu ay okuduğum son kitap Yer Altından Notlar. Uzun zamandır okumak istiyordum ama benim gözümü çok fazla korkutuyordu. Gerek Dostoyevski olması, gerekse çok kült bir kitap olması beni yani bu kitaptan biraz böyle uzak tutuyordu. Daha sonra dedim ki bu kitap zaten kısa. Bence okurum. Bir şey olmaz. Hem hani bu ay böyle biraz daha hafif geçirdim. En azından böyle yumruk indireyim de bitsin diye düşündüm. Gördüğünüz gibi çok fazla alıntım var. Ben normalde kitaplarda böyle çok fazla şeyi alıntılamıyorum ama bunda gerçekten çok fazla alıntıladığım yer oldu. Ayrıca ben normalde kitapları not alarak okumam. Ama kitapta gerçekten not aldığım şeyler vardı. Şöyle önü arkası dolu bir kağıt ve şöyle farklı bir kağıt gibi birkaç tane daha var. Bir tane yeraltı adamı var. Biz bu adamın adını bilmiyoruz. Hiçbir zaman da öğrenmiyoruz. Bu adam kendine yeraltı adamı diyor. İki kısımdan oluşuyor kitap. İlk kısımda biz karakterimizin iç dünyasını okuyoruz aslında. Fikirlerini, düşüncelerini, bazı şeyleri nasıl gördüğünü, nasıl düşündüğünü vesaire bunları okuyoruz. İlk kısım yavaş ilerliyor. Gerçekten yavaş ilerliyor. Hani muhtemelen insanların en başta sıkılmasının sebebi bu. Evet, yavaş ilerlediğini söyleyebilirim ama sonuç olarak çok fazla üstünde durabileceğiniz nokta var. Gerçekten üzerine düşünebileceğiniz şeyler var. İkinci kısımda da karakterimizin utanç duyduğu bir anısını okuyoruz. Diyorsunuz ki ne yapacak bu adam ya? Hani şunu da yapmasın falan diyorsunuz. Ama adam hepsini yapıyor tabii ki de. Ya da yapmıyor. Bazı şeyleri yapmasını istiyorsunuz. Bazı şeyleri yapmamasını istiyorsunuz. Yapmasını istediğiniz şeyleri yapmıyor. Yapmamasını istediğiniz şeyleri yapıyor. Karakter hakkındaki düşüncelerim şöyle. Evet, bu adam hasta bir adam. Aşağılık kompleksi olan bir adam birincisi. İkincisi de aslında hepimizin yapabileceği şeyleri yapan bir adam ya. Hani yapma potansiyelimizin olduğu ama yapmamayı tercih ettiğimiz şeyleri yapan bir adam. Görülme ihtiyacı çok fazla olan bir adam. Yaptığı çoğu şeyi zaten bu görülme ihtiyacından dolayı yapan bir adam. Ayrıca bu adamda hükmetme arzusu çok fazlaydı. Yani birilerine hükmetme, birilerini boyunduruluğu altına alma, yani kendinin o insandan üstün olduğunu kanıtlama çabası çok fazlaydı. Anti karakter diyebileceğimiz bir adam olduğunu söyleyebilirim. Ama gerçekten hani adama bir noktada empati yapmaya başlıyorsunuz. Ya bilmiyorum ya. Hani çok fazla farklı düşüncem var bu adamla ilgili. Ve şu an bunu açıklamam zor. Okuyun, kendiniz karar verin. Uzun metinlere alışık değilseniz muhtemelen bu metin kısa olmasına rağmen sizi sıkabilir. Düşünce yazılarını okumaya alışkın değilseniz ya da sürekli olaylar olsun, bir şeyler olsun, beni sürüklesin tarzı bir düşünceye sahipseniz bu kitabı okumak sizi sıkar. O yüzden okumayın. Hani sırf çok fazla okuyanı var diye okumayın. Çünkü çok fazla şey kaçırırsınız. Onun dışında yarım bırakırsınız. Üstüne üstlük sizi Dostoyevski'den soğutabilir. O yüzden hani bunun için bir okuma birikiminiz olması gerekiyor. Temmuz ayında okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.